Terörle mücadele ve bu konuda Barzani ile görüşülmesi de zaten bunu gösteriyor. Aynı zamanda Savunma Bakanı'nın bu ziyarette bulunması yine ülkemiz için son dönemde yaşadığımız terör olayları ve özellikle bölgede verdiğimiz şehitler, bunun yanı sıra yaptığımız birçok operasyonda Türkiye'nin haklı mücadelesi, biliyorsunuz biz Suriye'de ve Irak'ta çok büyük bir mücadele veriyoruz. Ve maalesef terör, proxy war dediğimiz bu terörü destekleyen bir takım ülkeler var ve bu destekler devam ediyor. Terör örgütlerini yasallaştırıyorlar ve aynı zamanda da terör örgütleri üzerinden gidiyorlar. Hatta biz bu bölgede dedik ki Suriye'de yürüttüğümüz mücadele NATO'nun 5. maddesi, Birleşmiş Milletler'in 51. maddesidir. Biz burada kendi topraklarımızın güvenliğini sağlıyoruz. Benzer durum Irak'ta da var. Irak'ta daha önce de Sayın Fidan'ın ziyareti olmuştu hatırlarsak. Çok kapsamlı bir ziyaret yapılmıştı. Bu Türkmen cephesiyle de görüşüldü. Ve yine buradaki şu ana kadar tabii ki bu Barzani ile görüşmeyi ben şöyle düşünüyorum. Önce güvenlik. Tabii yapacağımız bir takım farklı anlaşmalar da var yine o bölgesel olarak. Ama önce Türkiye'nin şu anki en önemli meselesi güvenlik olarak düşünüyorum ki zaten bölgesel platformda baktığımızda son dönemde özellikle bu Orta Doğu'nun karışması, Yemen'deki Husilerin durumu, İran meselesi, Amerika'nın buradaki aktif siyaset politikası, Biden'ın gezileri, Blinken'ın Orta Doğu ziyareti, Türkiye'nin Sayın Fidan'ın özellikle Irak'taki buradaki daha öncesinde de konuşmuştuk yine sizin programınızda hatırlarsanız. Bu da ikinci bir ziyaret ve bunun arkasındaki tabii ki Türkiye'nin öncelikli olarak bu bölgesel güvenliğini korumak, güvenlik odaklı tabii ki Savunma Bakanı'nın burada bulunması.
Daha güvenlik odaklı zaten.
Ama ben buradan çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum sevgili Tuğba. Çünkü neden derseniz biz bunu yıllardır hep sürekli aynı konuyu konuşuyoruz. Ama baktığımız zaman bizim içimiz yanıyor. Yine aynı şekilde terör saldırıları devam ediyor. Yani ne kadar çok görüşsek de bu noktada sözler de alsak, görüşmeler de yapılsa bu işin arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğunu görüyoruz. Ve yine bizim içimiz yanıyor. Şimdi bu durum da benzer ama tabii ki diplomatik ziyaret yapılması önemli mi? Tabii çok önemli. Bu bağlamda düşünmek lazım. Hele ki Savunma Bakanı olması işi daha da güvenlik yönüne çekiyor. Ama Barzani'yi biliyorsunuz, yani çok daha önce de destekçileri ve görüşmelerdeki çıkan sonuçlarda çok bir şey beklememek lazım. Bir de son dönemde çok önemli gelişmeler oldu. Bu birkaç gün önce ve özellikle bu İsrail politikalarında Hamas'ın bir ateşkes kararı, ateşkes önerisi vardı. Bunun yanı sıra İsrail bunu kabul etmedi ve tam tersine özellikle Mısır'ın bütün Refah bölgesine bir saldırı planlayabileceğini söyledi ki bu bir facia. Yani tam da bu Uluslararası Adalet Divanı'ndaki görüşmeler yapılırken Güney Afrika Cumhuriyeti'nin başvurusuyla İsrail hakkında açılan savaş suçları kapsamında ve soykırım suçları kapsamındaki mahkemenin ardında İsrail'in yeni bir saldırı planı bölgesel olarak bu bölge ülkelerinin çok büyük tehlike altında gösteriyor. Çünkü bu ülkelerden bir tanesi de Mısır. Bugün onu da konuşacağız sanırım. Evet. Türkiye-Mısır ilişkileri özellikle Sisi döneminden sonra bu bölgedeki insanların Sina Yarımadası'na gönderilmesi planlanıyor ki bölgenin boşaltılması aynı zamanda Refah bölgesine saldırı olup, yani şimdi öyle bir durumdayız ki biz bir taraftan Suriye, bir taraftan İran, bir taraftan Irak, bir taraftan bu Orta Doğu'daki özellikle Gazze bölgesinden olan Türkiye'nin de güvenlik ekseninde dönen bir takım politikalar ve bu politikalarda Türkiye'nin nasıl bir diplomasi yürütmesi gerekliliği üzerine. Zaten 2024'te Amerikan seçimleri var ama baktığınız zaman Amerika'da da İsrail çok büyük kan kaybetti. Son dönemde İsrail'i desteklememe kararı alındı. Temsilciler Meclisi, Senato, Kongre ve bundan sonraki süreçte İsrail kan kaybediyor. Yani İsrail, Yahudi üyeler var orada, destekçiler. Artık orada çoğunluğu sağlayamayacaklar ve bunun yanı sıra İsrail'e olan desteğin kesilmesi yönünde. Yani desteklenmemesi yönünde.
Bugün Biden'ın ateşkes çağrısı var ama şimdi Sayın Hocam yani Gazze'yi ve Filistin topraklarını haşat ettikten sonra bu çağrının gelmesi de çok manidar.
Tabii. Evet. Evet. Tabii artık çok şey.
Yani bu bence ikircikli bir tutum yani.
İkircikli tabii. Yani artık zaten öyle olsaydı ben başından beri söylüyorum. Ne Hamas'ın bu çağrısı herhangi bir şey sonuçlandırır. Çünkü olayı 7 Ekim saldırısı diye bakmamak lazım.
Tabii.